Evet, BuhardaPişirme işlemlerinden devam ediyoruz. Şimdi BenMarie işlemi yapacağız. Nedir BenMarie işlemi? Kaynayan bir suyumuz var ve içerisine başka bir ekipman daha ekliyoruz. Ve buradaki buharla ekipmanımızı ısıtıyoruz. Burada önemli olan unsur altına su değmemesi lazım. Buhar olabilir ama suyun direkt olarak altına temas etmemesi gerekiyor. Yani buharda kalması gerekiyor. Şimdi çikolatalarımı ekledim. Niye çikolatayı direkt tencerede eritmiyoruz? Çünkü ısıya çok dayanıklı değil. Çikolatanın içerisindeki yağ tencerede pişirme işlemi yaparsanız e, alev alabilir. O yüzden mümkün mertebe. Zaten şöyle göstereyim. Hemen erimeye başladı. Bunu sık sık karıştırarak, kenarlardaki çikolata kısımlarını toplayarak eritmemiz gerekiyor. Bunu eritmeye devam edeceğim. Neredeyse tamam. Ee, eritmenin sonlarına doğru da içerisine çikolata, e, fındıklarımı ekleyeceğim. Ve ardından tepsiye dökerek bir fındıklı çikolata elde edeceğiz. Genel olarak da yiyebilirsiniz çikolatayı. Sonra e, böyle simetrik olmayan bir şekilde kırabilirsiniz. Ya da şöyle küçük kalıba ince bir şekilde döküp soğumasını beklerseniz bu kalıptan, yani bu kalıba yapışacak bir çikolata, çözmek için de etrafını ısıtmanız gerekiyor. Biraz ısıttığınız takdirde çok rahat çıkacaktır. Evet, fındıkları da ekledik. Artık bu aşamada alabilirim çünkü iyice eridi çikolatalar. Evet, şimdi artık tamamen eridi. Şu şekilde tepsiye dökeceğim. Yaydıktan sonra kalan çikolatayı da iyice sıyırıp bu aşamada çok yavaş olmamamız gerekiyor. Yoksa çikolata hemen donabiliyor. Şöyle bir dikdörtgen şekli verelim. Mümkün mertebe.
Tabii marketlerde satılan çikolatalarda bu kadar fındık olmuyor. Son kalan çikolatamı da şuradan iyice sıyırayım. Evet, çikolatamız bu şekildeydi. Şimdi kendisini soğumaya bırakacağız. İyice donduktan sonra tekrardan servise hazır halini sizlere göstereceğiz. Evet, çikolatamız soğudu ve kalıp haline geldi. Şöyle göstereyim. Mümkün mertebe el temasını minimumda tutuyoruz. Çünkü vücut sıcaklığımız çikolatayı rahat bir şekilde eritebiliyor. Şöyle spontane parçalar keseceğim. Evet, çikolatamız da BenMarie pişirme yöntemi de bu şekildeydi. Afiyet olsun.